Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz tekrar. Biliyorsunuz birinci videoda ne yapmıştık? Fiiller konusunu işlemiştik. Şimdi bugünkü videomuzda da ne yapıyoruz? Ek fiil işliyoruz. Ek fiilin diğer ismi neymiş? Ek eylemmiş. Şimdi önce bir tanımı okuyalım. Bakalım tanımda ne diyor? İsim ya da isim soylu sözcüklerin yüklem görevinde kullanılmasını sağlayan, ayrıca eklendiği çekimli fiilleri birleşik zamanlı fiil yapan ek biçimindeki yardımcı eyleme ek fiil denir. Şimdi ek fiilin iki tane görevi var. Bunlardan birincisini söylüyorum. İsim ya da isim soylu sözcükleri eklenerek onları ne yapması? Yüklem yapması. Birincisi bu. İkinciye bakıyoruz. Çekimlenmiş fiillere gelerek onları birleşik zamanlı fiil yapmak. Şimdi ben birinci derste şunu anlatmıştım size. Bir fiil nasıl yüklem olur bunu göstermiştim. Şimdi buradaki birinci görevde de bir ismin nasıl yüklem olduğunu göstereceğim size. Ama birinci görevle başlamadan önce ne yapıyoruz? Önce bir ek fiilleri sayıyoruz. 1 idi, 2 imiş, 3 ise, 4 idir arkadaşlar. Unutmuyoruz. İdi, imiş, ise ve dir. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Çünkü bütün bir konu bunlarla ilgili olacak. O zaman ne yapıyoruz? Birinci göreviyle başlıyoruz arkadaşlar. Birinci görevinin ilk alt başlığı. Birinci görev neydi? Şuydu. Ek fiil isimlere gelerek onları yüklem yapardı. Ek fiilin duyulan geçmiş zamanda çekimi. Şimdi böyle bir çekimleme yapabilmemiz için önce ek fiilin duyulan geçmiş zamandaki ekini bilmemiz lazım. Nedir o ek? İmiş eki. Bunu unutmuyoruz. Şimdi bu imiş eki bir isme geldiğinde ne oluyor cümle içerisinde? Yüklem oluyor, doğru mu? Aynı zamanda o cümleye ne anlamı veriyor? Sonradan duyulma anlamı veriyor arkadaşlar. Eskiden çok güzelmişsin. Bu cümlenin yüklemi nedir? Güzelmişsin. Şimdi güzelmişsin sözcüğünün köküne güzel, imiş zaten ek fiil, sin de ikinci tekil kişi eki. Ne oldu? Bu cümlenin yüklemi oldu arkadaşlar. Hemen ikinci cümleye bakıyoruz. Bebekken çok yaramazmışsın. Şimdi yaramazmışsın bu cümlenin yüklemi. Nereden anladık bunu? Yaramaz ismine yaramaz imiş ek fiili gelerek aynı zamanda ikinci tekil kişi ekini de alarak ne oldu bu cümlenin? Yüklemi oldu. Hemen ne yapıyoruz? Üçüncü cümleye geçiyoruz. En çok istediği cep telefonuymuş. Şimdi cep telefonunu birlikte aldık. Çünkü neden? Bir tamlama arkadaşlar. Tamlamalar 8. sınıfta göreceksiniz. Cümlenin ögelerinde tamlamalar bölünmez. Yüklem alınırken tamlamalar birlikte alınır. Şimdi cep telefonu imiş dedik. Telefon zaten isim. İmiş de ek fiil. Ek fiil ismi eklenerek ne yaptı bunu? Yüklem yaptı. O zaman ilk ekimiz neydi? İmiş. Ek fiilin duyulan geçmiş zamanda çekimi imiş ekiyle oluyor. O zaman ne yapıyoruz? 2 numaraya geçiyoruz değil mi? Vakit kaybetmeden. Ek fiilin görülen geçmiş zamanda çekimi, ekimiz nedir? İdi. Şimdi bahsedilen duruma tanık olma anlamı katıyor bu cümleye. Nasıl oluyor bu? İdi eki İsme gelerek yüklem yapıyor ve aynı zamanda cümleye ne anlamı katıyor arkadaşlar? Bahsedilen duruma tanık olma, tanıklık etme anlamı katıyor. İlkokulda çalışkan bir öğrenciydim. Şimdi bu cümlenin yüklemini öğrenciydim. Neden ben öğrenciydim sözcüğüne yüklem dedim? Çünkü ek fiil isme gelerek onu ne yaptı? Yüklem yaptı. Bakın isim kökü, ek fiil geldi. Şahıs ekini de aldı. Ne oldu cümlede? Yüklem oldu. Devam ediyorum. Dün hava çok soğuktu. Soğuktu bu cümlenin neyi? Yüklemi. Peki soğuktu sözcüğünün kökü nedir? Soğuk değil mi? Soğuk ne oldu? Soğuk idi ek fiilini alarak bu cümlenin neyi oldu arkadaşlar? Yüklemi oldu. Tamam, üçüncü cümleye de bakalım o zaman. Dün akşam kapını çalan bizdik. Bizdik bu cümlenin yüklemi. Ne oldu? Ek fiil alarak yüklem oldu. Gördünüz. İdi, K zaten birinci çoğul kişi eki. Bizdik sözcüğünü ne yaptı? Yüklem yaptı. Şimdi o zaman buraya kadar biz neleri yaptık? Bir, imişi yaptık mı? Yaptık değil mi? İdi yaptık mı? Yaptık. Şimdi bunlar bir isme gelince onu ne yapıyordu? Yüklem yapıyordu. Doğru mu? Yapıyordu. Şimdi biraz enteresan bir durum var. Bunu birlikte halledeceğiz. Buna inanıyorum. Ek fiilin şartı. Şimdi ek fiilin şartı SS arkadaşlar. Hani idi, imiş, isedir dedik ya. O ise işte burası oluyor. Ek fiilin şartı. Şimdi bu işte idi, imiş, isedir dedik ya. İdi de, imişte ya da dirde nasıl ki isimlere gelip onları yüklem yapıyordu ya. Burada ise biraz daha farklı, ismi yüklem yapmıyor. Sadece eklendiği isimle birlikte cümlede bir koşul şart durumu yaratıyor. Mesela hastaysanız doktora gidiniz. Bu cümlenin yüklemini gidiniz değil mi? Şimdi doktora gitmesinin koşulu şartı neymiş? Hasta olması değil mi? Bak ise gördün değil mi burada? İse isme gelerek ne yaptı? Cümleye şart koşul anlamı kattı. Bak yüklem yapmadı. Dikkat ediyorsun buna. Devam ediyorum. Hava güzelse yürüyüşe çıkalım. Yürüyüşe çıkmasının şartı koşulu neymiş? Havanın güzel olması değil mi? Bak yine ise ek fiili isme eklenerek ne yaptı? Koşul şart anlamı kattı. Doğru mu? Şimdi birinci yıldızımızı söyleyeyim. Şimdi bu ise şöyle bir durum gösteriyor bize. Her zaman işte ek biçiminde yazılmayabiliyor. Mesela bazen sözcük olarak da yazılabiliyor. Hani gördüğünüzde mesela aa işte bu sözcük olarak yazılmış. Burada ek fiil yok demeyin sakın. İse'yi normal kelime olarak da yazabiliyorsunuz. Yine cümleye ne anlamı katıyor? Şart koşul anlamı katıyor. Bakın üçüncü örneğime. Hava soğuksa dışarıda çok durma. Şimdi dışarıda çok durmamasının koşulu neymiş? Yani diyor ki hava çok soğuk diyor. Bak ise buraya ne anlamı katmış? Koşul şart anlamı katmış mı? Katmış. Bak ayrı yazılmış mı? Soğuksa demedi bak. Soğuk ise dedi. Ayrı yazdı. Ayrı da yazabilirsin yani. Yanlış bir kullanım değil. Şimdi bazen bu iseyi hani ayrı yazdıkları zaman, çünkü ise bir de bağlaç olan ise var, karıştırılabiliyor. Bunu karıştırmamak için de çok güzel süper bir formülümüz var. Hemen onu söyleyeyim size. Kitabımı getirmiştim. Defterimse evde kalmış. İse'yi gördüm. Öğrenci bakıyor böyle şimdi acaba buradaki ise bağlaç olan ise mi yoksa ek fiil olan ise mi? Ne yapıyorsun? Bak çok basit bir işlem.
Değili getiriyorsun başına hemen. Cümleyi bir daha baştan okuyorsun. Anlamsızsa o bağlaçtır. İşlem bu kadar. Bak, kitabımı getirmiştim. Defterim değil ise evde kalmış. Anlamlı mı? Değil değil mi? O zaman bu nedir? Bağlaçtır arkadaşım. Devam ediyoruz. Hemen bir de ek fiil olan iseden bahsedeyim. Elindekiler ağır ise yardım edebilirim. Ağır değil ise yardım edebilirim. Bak anlamlı oldu mu? Oldu. Anlamlıysa o zaman ne oldu bu? Ek fiil oldu. Çünkü cümleye koşul şart anlamı kattı. O zaman buraya kadar bir sıkıntı yoksa tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Değiştiriyorum. Geldik nereye? İdir'e geldik. Şimdi idir bir isme geldiğinde ne yapıyor? Cümle içerisinde ismi yüklem yapıyor mu? Yapıyor. 1. 2. Bahsedilen durumun her zaman gerçekleştiği anlamı vardır. İsimlere idir getirilerek yapılır. Fakat ek fiilin geniş zamanda idir eki genellikle düşer ve kişi ekleri ek fiil eki olarak kullanılır. Bak şimdi şunu demeye çalışıyor. Bazen bu idir düşebiliyor diyor. Düştüğü zaman da hani kişi ekleri vardı ya, kişileri biliyorsunuz zaten. Tekiller, birinci tekil ben, ikinci tekil sen, üçüncü tekil o. Çoğullarda birinci çoğul biz, ikinci çoğul siz, üçüncü çoğul onlar. Bunların ekleri vardı. Diyor ki bu ekler ne oluyor? Ek fiil olarak kullanılıyor. Mesela örnek verelim. Güzelim. Bak bu bir ek fiil. Güzelsin. Bak bu bir ek fiil. Güzeldir. Bak bu da bir ek fiil. Güzel iz. Biz güzeliz. Siz güzelsiniz. Ek fiil. Onlar güzellerdir ya da güzeldirler olarak kullanabiliyorsun. Bak burayı güzel bir şekilde not edebilirsiniz. Yani her zaman idir olmayabiliyor. Ne oluyor? Kişi ekleri de ek fiil olarak ne yapabiliyormuş? Kullanılabiliyormuş. Hemen bir örnek cümleyle devam edelim yine. Şimdi buraya çöp dökmek yasaktır. Şimdi bu cümlenin yüklemi ne? Yasaktır değil mi? Yasak idir arkadaşım. Ne oldu burada? İdir ek fiili isme gelerek onu ne yaptı? Yüklem yaptı, tamam. Şimdi devam ediyorum. Demek siz de İstanbullusunuz. Bazen ne oluyordu? İsme gelen idir düşüyordu. Kişi eki olan ek ne oluyordu? Ek fiil oluyordu. Bakın bu ek fiil mi? Tabii ki ek fiil. Devam ediyorum üçüncü cümleden. Bazen de şöyle bir durum oluyor. Bunu zaten günlük yaşamda çok fazla kullanıyoruz. Ne oluyor biliyor musun? Bu idiri hiç kullanmıyorsun mesela sen. O da en az sizin kadar çalışkan. Mesela şunu demiyorsun. O da en az sizin kadar çalışkandır demiyorsun mesela. Bazen ne yapıyorsunuz? Ekleri ya da kelimeleri yutuyorsunuz. Bu da onlara benzer bir durum. Bakın ne oluyor biliyor musunuz? Burada sizin göremediğiniz bir dir var. Bir dir var. Çünkü şöyle bir durum var. Arkadaşlar bir cümlenin içerisinde yüklem olmazsa olmaz. Yani yüklem olmadan cümle olmaz. Çünkü bakın ben böyle bir tren çizdim. Yüklem lokomotif. Yani ne yapıyor? Bütün sözcükleri birbirine bağlıyor ve bir noktadan bir noktaya taşıyor. Böyle bir durum söz konusu. Şimdi o zaman ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Yıldızlı bölümümüzü de söyledikten sonra geldik buraya. Şimdi Bu ek fiilin geniş zamanı ile ilgili yine uyarmamız gereken bir nokta var. O da şu. Hani size daha önce demiştim ya, bazen ne oluyordu? İşte dir düşüyordu. Onun yerine biz kişi eklerini ek fiil olarak kullanıyorduk. Değil mi? Onlardan bir tanesi de neydi? Kişi ekleri. Birinci tekil kişi eki. Değil mi? İm. Şimdi imin birkaç tane görevi var. Onu söyleyelim. Birinci görevi neymiş? Birinci tekil şahıs eki im. Bir de iyelik eki olan im var. Bir de ne var? <clears throat> Ek fiilin geniş zaman çekimi olan im var. Sen ne yapmayacaksın? Bu üç tanesini birbiriyle karıştırmayacaksın. Bak karışır, dikkat et. Ne yapıyoruz? Şimdi birlikte bunu karıştırmamak için güzel bir şekilde hemen konuya devam ediyoruz. Şimdi dünkü maçta yere düşünce dizim kanadı. Şimdi buradaki dizim biliyorsun iyelik ekinin diğer ismi neydi? Aitlik. Değil mi? Kime ait olduğunu bildiriyordu. Dizim derken bu kimin dizi? Benim dizim değil mi? O zaman sen buna iyelik eki diyebilir misin? Diyebilirsin değil mi? Evet. O zaman bu senin bildiğin bu ek fiilin geniş zamanda çekimi olan im oldu mu? Olmadı. O zaman bu gitti. Değil mi? Devam ediyorum o zaman. Vakit epey geç oldu. Artık ben de gideyim. Şimdi buna bakıyorsun. Bunun kökü ne? Gitmek. Fiil kökü. Zaten istek ki peki. Buradaki im ne? Birinci tekil kişi eki değil mi? Sen ne yapmıyorsun bunu? Ek fiilin geniş zaman çekimi olan imle karıştırmıyorsun. O zaman bu da gitti mi? Gitti. Şimdi geldim buraya. Bak yaklaşık 10 senedir öğretmenim. Değil mi? Aslında orada öğretmenimdir olması gerekiyor. Bak buradaki im ne oldu? Dir düşünce ne oldu bu? Ek fiil olan im oldu. Ne yapmıyorsun? Bunu karıştırmıyorsun. Bak burası çok önemli. Şimdi bu arada demişim, buraya bir ünlem atmışım. Buna dikkat ediyorsun. Ek fiilin geniş zamanının olumsuzu değildir arkadaşlar. Birisi şu soruyu sorduğunda ek fiilin geniş zamanının olumsuzu ne? Siz hemen ne diyeceksiniz? Değil diyeceksiniz. Bak soğukmuş değil mi? Soğuk imiş. Ne yapıyorsun? Soğuk değilmiş. Hemen değili yapıştırıyorsun. Bak bu sadece dire ait ya da mişe ait bir şey değil. Ek fiil, idi, imiş, isedir. Hepsine ait. Tamam mı? Değil, ek fiilin neyi? Olumsuzu. Bir daha söylüyorum. Değil sözcüğü ek fiilin neyi arkadaşım? Olumsuzu. Tamam mı? O zaman devam ediyorum. Geldim son sayfama. Bitmek üzere. Şimdi ikinci görevimiz neymiş? İkinci görevimiz ek fiilin çekimli bir fiile gelerek onu ne yapması? Birleşik zamanlı yapması. Doğru mu? Bak bu çok basit bir olay. Şimdi göstereceğim size, anlatacağım bunu. Şimdi birinci görevini bir daha hatırlatayım o zaman. Ek fiil isimlere gelerek onları yüklem yapardı. Birinci görev. İkinci görev neydi? Ek fiil fiillere gelerek, çekimli fiillere gelerek onları birleşik zamanlı fiil yapar. Şimdi bir, Ben size rivayet dediğimde aklınıza gelecek şey ne biliyor musun? Bak imiş. Ben size hikaye dediğimde aklınıza gelecek şey ne biliyor musun? İdi. Ben size şart dediğim zaman aklınıza gelecek olan şey ne biliyor musun? İse. Şartlı birleşik zamana. Dikkat edin buna da. Şimdi o zaman başlıyoruz. Bak nasıl birleşik zamanlı yapıyormuş. Şimdi birleşik ne demek? İki tane şeyin birleşmesi demek. Doğru mu? Doğru. Bak şimdi. Ne demişim rivayet için? Gelecek zaman rivayet demişim. Nasıl olmuş bu? Şimdi gelmek zaten biliyorsun fiil kökü ecek acek eki gelecek zaman eki. Mişi de biliyorsun zaten. Normal şartlarda bu neydi? Fiil çekiminde duyulan geçmiş zaman ekiydi. Bak görüyor musun? İki tane zaman birlikte olmuş mu? Olmuş değil mi? Bak bunu gördün, fark ettin hemen. Buradaki gelecek imiş, şuradaki imiş ek fiil olan imiş. Hani ben size şöyle bir tablo çizmiştim, hatırlıyor musunuz? Bak dedim ki fiil dedim, artı dedim, kip eki almıştı, artı dedim, bir tane daha kip alıyordu. Ben buna ne diyordum? Ek fiil diyordum değil mi? Sonra artı şahıs diyordum. Böyle bir şey oluyordu. Sonra yüklem oluyordu. Aynı zamanda da birleşik zamanlı fiil oluyordu. Doğru mu? Bak şimdi iki tane zaman birleşmiş mi? Yani şu bölüm parmaklarımla gösterdiğim fiil kökü. Şuradaki kip ecek, imiş, ek fiil değil mi? Ne oldu? Birleşik zamanlı oldu değil mi? Ben buna ne diyeceğim biliyor musunuz? Gelecek zamanın rivayeti. Çünkü miş deyince aklınıza ne gelecekti? Rivayet gelecekti. Geliyorum aşağıya. Okuyor imiş. Şimdi yoru gördün mü? Gördün. Okumak fiil kökü. Şimdiki zamanın neyi oldu? Rivayet dediğinizi duyar gibiyim. Rivayet oldu. Bak altına da yazmışım zaten. Şimdi bilir imiş. Değil mi? R neydi? Geniş zamanlı. Geniş zamanı ne oldu? Rivayeti oldu. Gördünüz mü? Şimdi geldim hikayeye. Bak aynı işlemi hikayede de uyguluyoruz. Farklı hiçbir şey yok. Gelecek idi. Gelecek zamanın neyi oldu? Hikayesi oldu. Devam ediyorum. Okuyor. Okumak fiil kökü. Yor şimdiki zaman. Şimdiki zamanın neyi oldu? Hikayesi oldu. Devam ediyorum. Bilirdi. Geniş zamanın neyi oldu? Hikayesi oldu. Gördünüz mü? Evet gördünüz. Şimdi son olarak ne kaldı? Şart birleşik zaman ise, gelecek ise ne diyeceksin buna? Gelecek zamanın şartı, değil mi? Devam ediyorum. Okuyor ise şimdiki zamanın şartı. Bilir ise geniş zamanın şartı. Bu şekilde ne yapıyorsunuz? Çekimliyorsunuz arkadaşlar. Son kez söylüyorum. Son kez söylüyorum. Birinci görevimiz neydi? Ek fiil isimlere gelerek onları yüklem yapar. Ek fiil çekimli fiillere gelerek onları birleşik zamanlı fiil yapar arkadaşlar. Bu konunun da sonuna geldik. Hepinize teşekkür ediyorum. Mutlaka soru bankalarımızdan, kitaplarımızdan bu konuyla ilgili çözülmemiş hiçbir soru kalmasın. Takıldığınız herhangi bir nokta olursa lütfen yorumlar bölümüne atın, bize ulaşın. Birlikte soru